Ben seni hiç bırakmayacağım öğretmen hanım.
Selma öğretmenleri mantar yedirmiş onlara.
Ne diyorsun Allah aşkına?
Beni açığa almışlar Taner. Ben okula gidemeyeceğim artık.
Döndü, Taner ve Selma'nın cenazesi nedeniyle düğünlerini ertelediklerini öğrendiğinde, acele etmemelerini ve sabırla beklemelerini önerir. Taner ve Selma, bu süre zarfında nişanları için titizlikle hazırlıklarını tamamlarlar. Ancak içlerinde biriken büyük heyecan, isteme merasimi sırasında olağanüstü anlara neden olacaktır. İsteme anında neler yaşanacak, hangi sürprizlerle karşılaşacaklar? Ciritçi, Muammer'in vasiyeti doğrultusunda karşısına çıkan Tay'ı güvenle emanet alır. Ancak Kenan ve Veysel arasındaki küslüğü sonlandırmak için Ciritçi, sadece Tay'ı emanet almakla kalmayıp, tarafları bir araya getirecek özel bir çözüm bulmaya karar verir. Acaba bu çözüm, uzun süren dostluğu tekrar canlandıracak mı? Ramazan, kitap telifinden elde ettiği yüksek gelirle sevinç içindedir. Ancak, evlerinin beklenmedik bir anda başka birine satılma tehlikesiyle karşı karşıya kalan gergin Ramazan ve Asuman, evlerini kurtarmak için belediyeye başvururlar. Belediye süreci nasıl ilerletecek? Beklenmedik haberle başa çıkmak için hangi adımları atacaklar? Bu olaylar zinciri, karakterlerin hayatlarında dönüm noktalarına sebep olacak gibi görünüyor.